Merhaba sevgili yedinci sınıflar. Bugün beşinci ünitemizin son konusu mercekleri işleyip beşinci ünitemizi bitiriyoruz. Mercekler, cisimlerin görüntülerini büyütme ve küçültme özelliğine sahip cam gibi saydam maddelerden yapılmış araçlara mercek adı verilir. Merceklerin en az bir yüzü küresel olmak zorundadır. Mercekler ışığı kırarak görüntü oluştururlar. Merceğe gönderilen ışık ilk merceğe girişte, sonra da mercekten çıkışta olmak üzere iki kere kırılmaya uğrar. Mercekler kenarlarına göre ince ve kalın kenarlı mercekler olmak üzere ikiye ayrılırlar. İnce kenarlı mercekler. Ortası kalın, kenarları ince olan merceklere ince kenarlı mercek adı verilir. Zaten tanımdan da isimden de anlayacağınız gibi ince kenarlı mercek demek kenarları ince, ortası kalın olan mercek demektir. İnce kenarlı mercekler yakınsak mercek olarak da adlandırılırlar. Sorularda karşınıza çıktığında şaşırmayın. İnce kenarlı mercekleri temsil etmek için birkaç model bulunur. Bunlar sizin de şu an şekilde gördüğünüz gibi modellerden oluşmaktadır. İlk üç tanesi ince kenarlı merceği temsile, e, gerçeğini temsile örnektir. Sonuncusu ise sorularda karşınıza çıkabilecek ince kenarlı e, mercek temsilidir. Şimdi ince kenarlı merceklerde e, şöyle bir e, görüntü oluşumu izlenir. Paralel ışın demeti merceğe gönderildiğinde mercek ince kenarlıysa ışınlar bir noktada toplanır diyoruz. Yani ışınlar toplanan noktada oluşan görüntüyü bize gösteriyor. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi zaten karşımızdaki görüntüde kenarlardan gelen ışınlar, yani paralel ışın demeti e, mercekte önce ilk başta kırılıyordu, sonra ikinci tarafta kırılıyordu ve kırıldıktan sonra burada toplanıyorlar. Bu odak noktasıyla mercek arasındaki uzaklığa odak uzaklığı adı veriliyor. Bu da bu şekilde. Şimdi devamına bakalım. İnce kenarlı mercekte görüntü oluşumu. İnce kenarlı mercekte odak uzaklığı içindeki cisimlere baktığımızda cisimleri olduğundan büyük görürüz. Bu amaçla kullanılan merceğe büyüteç adı verilir. Ee, ince kenarlı merceklerde cisim merceğin odak noktasının dışında ve ters görünür. İnce kenarlı merceklerde cismin görüntüsü düz ve cisimden büyük, ters ve cisimden büyük, ters ve cisimden küçük, ters ve cisme eşit boyda olabilir diyoruz.
Şimdi en başta demiştik mercekler ikiye ayrılıyor. İnce kenarlı ve kalın kenarlı. İnce kenarların mantığını söylemiştik. E, kenarları ince, ortası kalındı. Şimdi kalın kenarlı merceklere geçiyoruz. Bu da az önce bahsettiğimiz gibi kenarları kalın, ortası ince olacak adına göre baktığımızda e, kalın kenarlı mercek adı verilir. E, kenarları kalın olan mercekler ıraksak mercek olarak da adlandırılabilirler. Biraz önce söylemiştik, ince kenarlara aynı zamanda yakınsak adı veriliyordu. E, kalın kenarlara da ıraksak adı verilir. Şimdi aşağıdaki görsellerimizde bu sefer de kalın kenarlı mercekleri temsil etmek için kullanılan bazı modelleri görüyoruz. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şu gördüğümüz üç ve dördüncü modelle birlikte bunlar bizim temsilde gösterilen, gerçeği temsil amaçlı gösterilen modellerimiz. Bu arada gördüğümüz modelse, yani çizgi ise bu da sorularda kolaylık olsun diye gösterilen model diyoruz. Şimdi bir sonrakiyle devam edelim. Ee, biraz önce ince kenarlarda biz mercekten gelip sonrasında kırıldığında toplanan bir nokta görmüştük. Bunda tam tersi. Burada yine paralel ışın demeti merceğe gönderiliyor ve kalın kenarlıysa mercek, merceğin arkasında bir noktadan çıkıyormuş gibi e, önden dağıldığını görüyoruz. Evet, sanki ışınlar buradan çıkıyormuş gibi görünse de e, normalde ışınlar buradan geliyor ve geldikten sonra bu sefer toplanmıyor, bir noktada dağılıyor. Şimdi biraz önce şey demiştik. İnce kenarlı mercekten odak noktası arasındaki uzaklığa odak uzaklığı adını vermiştik. Burada da aynı mantık geçerli. Burada odak noktamız burası olduğu için odak noktasıyla e, mercek arasındaki uzaklığa odak uzaklığı adını veriyoruz. Şimdi kalın kenarlarda mer-, e, kalın kenarlı mercekte görüntü oluşumuna bakalım. Biraz önce ince kenarlı birçok ihtimal saymıştık ama kalın kenarlı da e, bu kadar ihtimalimiz yok. Kalın kenarlı mercekte cisim nerede olursa olsun görüntü daima cismin olduğu tarafta, e, odak ile ayna arasında boyu cismin boyundan küçük ve sanal şekildedir. E, bu arada dipnot unutmayalım. İnsan gözünde de mercek vardır ve insan gözündeki mercek türü ince kenarlı merceklere örnektir. Şimdi merceklerin kullanım alanları var. İnce kenarlı merceklerin kullanım alanlarından bahsedelim. İnce kenarlı mercekler büyüteçlerde, sinema makinelerinde, cep telefonu kameralarında, fotoğraf makinelerinde, projeksiyon cihazlarında, gözün yapısında, el feneri, dürbün, mikroskoplarda ve hipermetrop e, göz hastalığına sahip insanlarda kullanılır. Şimdi şöyle e, Dürbün, el feneri, mikroskop ve cep telefonlarında, fotoğraf makinelerinde aslında hem ince kenarlı hem kalın kenarlı mercekler kullanılabilir. İkisinin bir arada kullanıldığı ya da ikisinin farklı makinelerde, farklı yerlerde kullanıldığı, araçlarda kullanıldığı da gözlemlenebilir. Buradan anlayacağınız gibi kalın kenarlı merceklerin kullanım alanlarına kapı dürbünleri, fotoğraf makineleri, cep telefonu kameraları, mikroskoplar ve dürbünlerde örnek verilebilir. Bunlar dışında miyop hastalarında da bu mercekler kullanılır. Burada hemen bir dipnot açalım. Hipermetrop ve miyop neydi? Bunu bir tekrar edelim. altıncı sınıfta görmüştük. Şimdi ufak bir tekrarını yapalım. Miyop uzağı görememe hastalığına verilen e, isimdi. Miyop e, göz hastalığına sahip insanlar uzaktaki cisimleri göremiyorlar ya da net göremiyorlar diyelim. Hipermetrop ise yakını görememe hastalığıydı. Unutmayalım. Bu konumuzu da böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere.